Evet arkadaşlar, yeni skin hacımızla sizlerle beraberiz. Yoruma linkini koyacağım. Ama şimdi bir deneme yapalım, ondan sonra yok olmadı demeyin. <coughs> Gördüğünüz gibi üstte de yazıyor Universe Mod 4.4 beta .4 yazıyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ama beta'nın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz. Ama bakın bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Durun. Bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu kadar da videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten modumuz da bu arkadaşlar. AİMBOT falan gözüküyor da ben bunları açmıyorum. Çünkü hesap yerlikten banlanmasını istemiyorum. Bakın mesela bunu açınca böyle kırmızı şey oluyor. Ama hesap banlanıyor, neyse. Videomuz buraya kadar da abone olup ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Durun abi bir dakika, bir de size ben bir öpücük atayım. Hadi bay bay.